Efendim? E, pencereye çıksana, aşağıdayım. Aşağıda mısın? Yukarı gelsene. Ya sen bir bak. Ne oldu? <laughs> Arabanı geri mi almış? yaptın Sevinmedim Sürpriz. Sevinmedin mi? Abimdeki parayı mı geri aldın? Hayır para onda. istediğin gibi. Peki nasıl yapacağım? Sonunda şarkımı satmaya karar verdim. Sadece benim değil, senin de bir aldık. Gördün mü? Ay inanmıyorum. Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Sen hayal aleminde yaşıyorsun galiba Yaman'cığım. O dediğin paraları şarkı satmak için bu piyasada en az 20 yıl olman lazım. Ama yeteneklisin. Fiyatı düşürdüğün zaman ara beni. Hadi. Yolun açık olsun. Bu Çeki bozdurmak istiyorum. Böyle bir şey yapmana gerek yoktu biliyorsun değil mi? Biliyorum. Ama ben yenilgiyi kabul etmiyorum biraz.